Top nerede? Bocce Bowling Dart Federasyonu faaliyet programında yer alan, Hatay İl Temsilciliği'nin faaliyet programında yer alan Egemenlik Kupası Bocce Turnuvası bugün başladı. 24 sporcu katıldı. Bugün sabah 9'da başladık. İnşallah saat 4 gibi çocukların ödüllerini de vereceğiz. Bocce'yi biliyorsunuz yıllardır İskenderun'da sevdirmeye çalışıyoruz. Bu yıl özellikle faaliyetlerimiz giderek artmaya başladı. Bu bir öncü oldu. Egemenlik Kupası, Gençlik Kupası'na devam edeceğiz. Festivalde de etkinliklerimiz olacak.
Bocce'ye ilgi arttı mı?
Özellikle bu yıl okul sporlarının çok ilgi alanına girdiği için bayağı bir patlama yaşadık. Bu sene çok fazla katılım oldu. Giderek de artacak inşallah.